Ne derseniz deyin ben bu oğlanın sinirinden korkuyorum. Resmen üstümüze yürüdü.
Çocuğun çektiği vicdan azabı yetmezmiş gibi. Bir de bunun
Öz babasının kendisini bile isteye azap çektirdiğini öğrendi. Öyle mi Onur? Bunu mu diyecektin? Anlayamazsınız. Ana baba olmadan beni anlayamazsınız. İmkan yok, kimse anlayamaz. Kazanın yaşandığı sene Selim zıvanadan çıkmıştı. Laf söz dinlemiyordu.
Felaketti, ben hatırlıyorum.
Saldıracak yer arıyordu ya. Olmadık yerlerde olay çıkartıp herkesle ölesiye kavga ediyordu. Deli gibi içip sapıtıyordu. Hatırlasana Nil. Korktum ya. Oğlum için korktum.
Ya babacığım.
Olaylar bir anda gelişiverdi. Kazadan hemen sonra. Ağzımdan dökülen anlık bir laf. Hayatımın bir parçası olacağını nereden bileyim? Selim uslanır, sakinleşir diye düşündüm. Küçük, beyaz bir yalanın buraya kadar varacağını nereden bileyim?
sizin için küçük beyaz bir yalan. Selim için hayatı boyunca taşıyacağı bir vicdan yükü.